Sıkılmakla alakalı şöyle bir yanlış anlaşılma var. Sanki canımız ne zaman sıkıldığında kendimizi bir şekilde dikkatimizi dağıtarak, oyalayarak, zevklendirerek o sıkıntımızı gidermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Mesela işte canın sıkılıyor, eline telefonu alıyorsun, film izliyorsun, arkadaşlarınla buluşuyorsun vesaire. Kendini bir şekilde eğlendirecek, meşgul tutacak bir şeyler yapıyorsun. Fakat şimdi vücudumuzdaki her duygunun aslında bir sebebi var, değil mi? Bunu nasıl giderdiğin önemli. Sen sıkıntını kendini eğlendirerek giderdiğin zaman hiçbir zaman o sıkıntının getirmiş olduğu faydalardan aslında yararlanamıyorsun. Ne demek istiyorum? Her yaratıcı süreç aslında bir sıkıntıyla başlıyor. Sen canının sıkılmasına izin vermezsen aslında hiçbir zaman o kafanda artık neyi düşünüyorsan onun üzerine çalışmıyorsun. Ya da bir yaratıcı düşünce hiçbir zaman ortaya çıkmıyor. Mesela çocuğun elinden tableti al, ne yapıyor? Gidiyor işte mandallarla kendine oyun yapıyor, uçak yapıyor, üst üste diziyor. Bir şekilde kendi kendini eğlendiriyor. Yaratıcı olmak durumunda, değil mi? Bizim elimizde artık o kadar fazla sıkıntımızı giderecek ekipman vesaire var ki hiçbir zaman aslında yaratıcılığımızı kullanmamıza gerek kalmıyor. Bu da bizi tembelleştiriyor. Bu da bizim asıl potansiyelimize ulaşmamızı engel oluyor. Aslında yaratıcılık sıkıntıyla başlar. Sıkıntına çözüm bulduğunda da asıl potansiyeline ulaşırsın, yaklaşırsın.